Abdest alırken başörtüsünün üzerinden baş meshedilebilir mi?
Sözlük anlamıyla mesh, bir şeyin üzerindeki kalıntıyı el ile silip gidermek demektir. Buna göre başın meshedilmiş olması için ıslak elin başa temas etmesi şarttır. Bu sebeple ıslak elin başa temasını önleyecek başörtüsü, bone, peruk ve benzeri şeyler üzerine yapılan mesh geçerli olmaz. Ancak kadınlar abdest alırken başörtülerini çıkartmadan ellerini başörtülerinin altına sokarak başlarını meshedebilirler. Zira Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sarığını çıkarmadan altından elini sokarak başını meshetmiştir.